CHP ilçe başkanlar şu anda CHP ilçe başkanlığı binasındayız. Burada bugün iki mahallenin seçimleri vardı. Bir mahallenin sadece seçimi yapıldı. Harbiye Mahallesi'ydi. Hemen yanımda Harbiye Mahallesi sorumlusu hanımefendi var. Tanıyacağız kendilerini. Tanıyabilir miyiz efendim sizi?
Benim ismim Ayşe Feryal Pirali. Aşağı yukarı 10 senedir Cumhuriyet Halk Partisi'nde vazife yapmaktayım. Nişantaşı Harbiye Mahallesi'nde oturuyorum.
Buraya gelene kadar pek çok mahalleyi gezdik ve buralarda da böyle bir ayrışmanın olduğu, yönetimde bazı sıkıntıların olduğu, bunun da kırmızı ve beyaz liste olarak ayrım olduğu, yani ayrıldığı söylendi. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
O mecburen yapıldı çünkü <clears throat> ilçenin koyduğu liste beyazdı. Bizimkiler kırmızıydı, birbirine karışmasın diye. Çünkü maalesef iki listede de hem beyaz ve kırmızı listede hem delegeler hem ön seçim delegeli yazılmıştır. Karışmasın diye böyle bir formül bulduk. Yani kırmızı ve beyaz liste.
Yani herhangi bir ayrışma veya bir muhalif grubun sahiplenmiş olduğu liste falan yok o zaman.
Var tabii, muhalif grubun sahiplenmiş olduğu liste kırmızı listedir. Evet, muhalif grup kırmızı, yani her ilçede aşağı yukarı çoğunlukla 25 tane ilçemiz var, mahallemiz var. Çoğunlukla kırmızı liste kullanıyorlar. Muhalifler kırmızı liste kullanıyorlar. Bugün 8-9 tane mahallenin delege seçimi var. Ama bilmiyoruz bu seçim devam edecek mi? Biliyorsunuz Kasım'da esas genel seçim var. Belki de bundan sonra kesilebilir. Çünkü bundan sonra delege seçimlerinden sonra ilçe kongreleri olur biliyorsunuz. İlçe kongrelerinde işte delegeler ilçe şeyler için oy kullanır, ilçe başkanları için.
Siz beyaz listeye oy verdiniz tabii ki.
Yok, hayır, ben kırmızı listeye verdim.
Kırmızı listeydi.
Mahalle sorumlusuyum. Ben kırmızı liste.
Neden kırmızı? Neden kırmızıydı?
Neden kırmızı liste? Bir takım şeylerden pek açıkçası çok memnun olmadığım için verdim. Ben 9 senedir bu ilçedeyim. Burada daha iyi bir çalışması olması gerektiğini, örgütüne biraz daha sahip çıkması gerektiğini, insanların dışlanmaması, insanların ayrıştırılmaması, hep birlikte çalışmamız lazım. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi çok önemli bir parti. Atatürk ilk kurduğu parti. Biz bireysel olarak memleketimiz, vatanımız Atatürk ve gençlerimiz, sizin gençlerimiz için çalışıyoruz. Yani bizim başka bir beklentimiz yok. Ben zaten 55 yaşındayım. Benim bundan sonra çok büyük bir beklentim olmaz. Yani biz ilçelerin daha ciddi anlamda çalışmalarını, daha çok proje üretmesi gerektirdiğini, örgütüne sahip çıkması gerektiğine inanıyorum ben.
Yönetimde eksikliklerin olduğunu düşünüyorsunuz ve bu yüzden kırmızı dediniz sizler de.
Evet, kırmızı dedik. Evet, evet.
Sonuç olarak ne durumda mesela şu anda baktığınız zaman Harbiye Mahallesi'nde beyaz mı kırmızı mı aldı?
Maalesef beyaz aldı. Beyaz, iki tane oyla beyaz aldı. Önemli değil. Bu parti hepimizin partisi. Yani bu delege seçimleri o kadar da çok önemli değil. Yalnız ilçe kongresi olduğu zaman Oy kullanamayacaksın. Yani bu demokratik bir seçim biliyorsunuz. Ön seçimde biliyorsunuz. Daha önce de biliyorsunuz milletvekili seçimlerinde de bekleyin beni. Ön seçim kullanıldı. Yani herkes üyeler kullandı, seçti milletvekillerini. Demokratik bir seçim. İyi olan kazanır yani, bu kadar basit. Ha, iyi olan kazansın ama bu çarkın böyle dönmemesi gerekir. Bu çark kesinlikle değişmesi gerekir yani diye düşünüyorum. Yani ilçelerin Cumhuriyet Halk Partisi daha iyi görev yapması gerektiğine inanıyorum. Çünkü Türkiye şu an çok büyük bir kaos içinde. 55 tane, 60 tane ölümümüz var şu an biliyorsunuz. Şehitlerimiz var. Onun için daha iyi çalışmamız lazım diye. Evet, evet, evet.
Evet, Ayşe Hanım'ı dinledik efendim. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.